Şimdi bunu ben açıyorum arkadaşlar. Ama önce şeyleri açmalıyız. Önce şunu açayım. Biliyor musunuz? Bunda da bir şey var. Gördünüz mü ne? Bu ne? What? İçinden. İçinde de bir tane oyuncak var. Bunu da çıkaralım. Ha? Nasıl çıkacak? Tekrardan. Aa, çıktı. Aa, tam da tekrardan. Orayı da çıkıyor. Aa, çocuklar bu gerçekten bir şey. Ne? Bu niye çıkmıyor? Çınar. Çınar niye çıkmıyor? Yani bu jeli. Ama çıkmıyor içinden. Yani bu jeli bir şey. Şimdi çocuklar bununla başlayalım. Ama önce bunu takalım. Yekelek, yekelekler. Haydi o zaman kökleye. O zaman.